Başladı o yağmurlar. Saçlarımın üzerinden yüzüme doğru süzülmeye başladı damlalar. O yağmurlar bir takım ağrıların peşinden bir sır gibi tutuyordu gözlerimden akıp gidenleri. Kırk yarin, kırk yarenin kuramadığı bir köprüydü yüreğimle yaşlarım arasında. Gözüken o son kuşaktan beridir, Yanardağ olsa bu kadar patlamazdı yüreğim. Bir hikayenin öncüsü olsun kalıntılarım. Mahvoldum bunca sene, yaşarken başıboş yazarların elinde. Seni yazarlarla dolu bir dünyanın içinde, ölümümün ellerinden tutup yağmurlara götürecek bir şair yapmak istiyorum. Çünkü ölüm bile ağlayacaktır bu şehirde.